Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte 24 saat arabada kalıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Ecoş. Hoş bulduk. Allah.
Uhu! Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 24 saat arabanın içinde kalacağız. Bakar mısınız?
Ay, Brookhaven'da çok zor
Arabamız bu
Hımm.
olur bence.
şekilde. Evet ya ben üste binebilir miyim? Hem üste props da koyabilirim böyle güzel güzel.
Tamam şimdi ben 24 saat uyumaya gidiyorum.
Tamam, o zaman
Beni 24 saat geçince beni uyandırırsınız. Hadi baybay.
<laughs> Bilgoş sen aşağı in.
<chuckles> Hayır.
Ben kendim bineceğim.
Tamam, isterse oraya binebilir, sorun değil ama bindiğiniz yerden inemezsiniz.
Tamam.
Bakın ben daha binmedim. Şimdi 1 2 3 deyince başlayacak.
Ha.
Bu arada
Ha.
Ha.
Orçun sen arabayı sen sür, tamam mı? Biz
Evet.
Arabaya mı süreyim?
sana gideceğin yerleri söyleriz. Şimdi herkes
Tamam.
Arkadaşlar.
yerini belirlesin herkes. Oh, ben buraya oturacağım.
Tamam ben burada kalacağım.
Tamam. Tamam. Ondan sonra Bilgoş da orada kalsın. Tamam, güzel.
Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben props'umu açtım. Props'lardan burayı öyle bir dolduracağım ki. Bu arada challenge'larımız falan da olsun arkadaşlar ya böyle şey olması için.
Evet, ayrıca da bu videoyu severlerse bu videonun devamında hangi araçta 24 saat yapalım onu da seçip yorumlara yazsınlar Ece.
Evet arkadaşlar bence de
Haydi bakalım.
Evet.
benim şu an kocaman bir sıram var.
Süre başladı mı?
O zaman süre başlasın.
Tamam.
Allah!
Arkadaşlar şu anda benim kocaman bir yerim var. Bu yerden bayağı bir güzel bir propslar koyabilirim şimdi.
24 saat boyunca ben bu Brookhaven'da tur atarım bu arada.
<chuckles> Ama biraz yavaş gitmen lazım.
At.
10 ve 20'de git ki bence daha mantıklı olsun.
Ha. Ha.
Heh. Şimdi Ece, 24 saat arabada nasıl zaman geçecek?
Arkadaşlar efendim Ali.
Şimdi 24 saat ne yapacağız? Akşam olacak, sabah olacak falan derken bakalım. Ece bu arada saati çalıştırmayı unutmadın değil mi?
Arkadaşlar onu hemen yapalım. Arkadaşlar saatimizi şimdi sizlerle birlikte açıyoruz. Hop açtım. Hadi ilerle. Ha, bakın yukarıda saatin ilerlediğini görebilirsiniz.
Tamamdır.
Haydi o zaman.
12'de başladık, 12'de bitireceğiz, tamam mı?
Evet. 12'de başladık.
24 saat.
12'de. Evet arkadaşlar tam 24 saat Aleyna'nın dediği gibi.
Sizi biraz sallayayım mı?
Yok sallama.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar bakın, araçtan inen, düşen falan olursa kaybedersiniz.
<chuckles>
Haberiniz olsun ona göre.
Yanlışlıkla space'e basarsanız da kaybedersiniz.
A! Evet, Orçun lütfen bak çok dikkatli sür. <chuckles> Bizi riske atma. Ayrıca da ödül ne olsun ödül?
Evet. Ödül.
Orçun yavaş. Hı, ödüllü konuşalım.
Arkadaşlar ödülümüz. Şimdi o kadar büyük bir ödül belirledim ki kafamda size söylüyorum. Şimdi ilk ödülümüz arkadaşlar tabii ki de Robux.
Evet, neymiş bakalım?
İlk ödülümüz Robux ödülü. Bir diğer ödülümüz ise istediğini yaptırma.
Oo, evet. Evet.
Bir gün boyunca kendi videosunu istediğini yaptırabilir.
Oo!
Mesela diyebilir ki Aleyna kazan diyelim.
Oo!
Aleyna kendi kanalında Orçun'a 24 saat Orçun'u şey yaptığım videosu çekebilir.
Woohoo! Çok güzel. Bunu çok ben kesin ben kazanmalıyım. Bayıldım. Ayrıca sana da ve Bilge'ye de istediğimi yaptırırım. Ona göre haberiniz olsun.
Evet.
Yahi.
Tamam.
Aleyna o birazcık zor ama.
Şimdi.
Yani ben sana söyleyeyim.
Evet.
Ay Ece daha 1 saat geçmiş. Karnımız acıkacak. Ondan sonra tuvaletimiz gelecek. Ne yapacağız bakalım 24 saat boyunca arabada ne yapacağız? Arada sırada Efe yorulursan park edebilirsin, tamam mı?
Evet bu arada.
He.
Ondan sonra arada sırada park edebilirsin. Aha, şimdi düşünelim bakalım.
Arkadaşlar bu arada ben hepinize söylemiştim. Yanınıza birer çanta alın demiştim. Herkes aldı mı?
Ben aldım. Ben
Evet.
Ben
aldım, aldım, aldım.
Benim çantam aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar.
hiçbir şey almadım yanıma.
Benim çantam props çantası. Props çantası benim çantam. Aleyna peki arkadaşlar yanınıza yemek alan oldum.
Heh.
Ben size yemek almanızı söylememiştim. Çünkü arkadaşlar yemeğimiz birazcık daha zorlu olsun diye Brooks Dinner'dan filan almaya çalışacağız.
Benim yanımda sadece ekstra bir tane şapka var.
O ama
Başka bir şey yok.
<chuckles> şapkanı mı yiyeceksin Orçun?
<chuckles>
Nasıl yapacağız Ece? Arabadan inersek video biter. O zaman nasıl yapacağız?
Arkadaşlar şimdi ben kendime yiyecek olarak birkaç tane abur cubur aldım. Öbür tarz benim karnımı doyuracak şeyler almadım.
Evet.
Neden biliyor musunuz? Şimdi diyelim ki Brooks Dinner'ın yanına gittik. Telefona Brooks Dinner diye arayacağız.
Hı hı.
Arabamıza yemeğimizi getirir misiniz diyeceğiz. Getirirlerse getirirler, getirmezlerse hadi artık getirmezler.
Ya da şöyle bir fikrim var.
Ya da evet.
Ya da
A!
<chuckles>
Ya bak <chuckles> Efe sonra çıkamayız bak Efe.
ne yaptın?
He, he, tamam.
<chuckles> Aman ha. Dikkat et.
Tamam.
Bak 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 bak.
Şurada çikolatalara uzanalım. Hadi, hadi.
Tamam dur bir dakika. Alabilecek miyiz? Bir dakika ben tıklayacağım. Bir saniye tıklıyorum.
Arkadaşlar benim uzanmama hiç gerek yok.
Aldım.
Ben yanıma çikolatalardır, şeylerdir, her şeyi aldım arkadaşlar. Ben
O ben son
Ece.
düşündüm.
olarak aldım.
Ben de alabildim.
Hı.
Üstüne tıklayabildim. Oradan yakına geldiğimiz için tıklayabildim ve çikolatayı aldım. Sorun olmadı.
Oo.
Bence Efe'nin şeyi çok iyi.
Çok zekiyim değil mi?
Evet, çok zekice.
Tamam Orçun şimdi bir yerde durdursana arabayı, böyle birazcık propslarımızı koymaya başlayalım.
O zaman ne yapalım?
Tamam o zaman şurası iyi gibi.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Evet.
Bence de burası iyi. Şimdi arkadaşlar herkes propslarını koymaya başlayabilir.
Bakalım yanımızda neler getirmişiz.
Şimdi.
Herkes nereye koyuyor?
Evet.
Ben arabanın önüne koyacağım. Tamam mı?
Arabanın önünde mi? Benim çatım var. Arkadaşlar.
Sen çatıya koy, tamam mı? Bilge de çatıya koysun ama kendi arkasına koysun.
Evet, Bigoş arkasına koysun.
Evet. Orçun'la ben de arabanın ön kaputuna koyalım, tamam mı? Aa, Orçun çadırımı
Bence de.
Hı.
getirdin.
Orçun ne yaptın?
Ya arabanın üstüne koyulmuyor.
Ya benim pankeklerim nereye gidiyor ya?
He, o zaman yere koyarız biz de diyeceğim ama yere de koyarız. Orçun,
Efendim?
nereye koyabiliyoruz ya? Biz bu arabada olduğumuz için biz bir yere koyamayız. Ece bir tek sen koyabiliyorsun.
Aa evet. Arkadaşlar bir tek...
Senin araban çünkü.
Aa evet, bir tek ben koyabiliyorum. O zaman ne yapacağız?
Tamam.
Sizce ne yapacağız arkadaşlar?
Senin propslarına idare edeceğiz artık. Ne yapalım yani? İnşallah bize de bir şeyler getirmişsindir.
Yok. Öyle bir şey yok.
<chuckles> Orçun yere koyabiliyor musun?
Evet.
Tamam yere koyabiliriz o zaman. Tamam yere koyuyoruz Ece. Orçun sen sağ tarafa koy, ben sol tarafa, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bu arada sizler de isterseniz tabii ki de paylaşırım.
Tamam.
Gördüğünüz gibi ben yanıma şöyle şu tarz abur cuburlar getirdim. Şimdi aranızda laptopunu çıkartıp getiren oldu mu arkadaşlar?
Ben getirmedim hep.
Söyledim ya ben sadece şapkamı aldım.
<chuckles> Ay Allah'ım ya.
Ne? Ben laptop getirdim. Arkadaşlar ne diyorsunuz buldunuz siz?
Oho, canın sıkılmaz hiç senin ya. Laptop getirmişsin. Benim aklıma gelmedi ama ben telefonum yanımda benim. Benim de telefonum
Evet
Asıl bir de bana sor.
var.
arkadaşlar, bu bir 24 saat oyunu. Kalabildiğiniz kadar kalmanız gerekiyor. Kalamazsanız artık şey yapacaksınız yani. Sonuna katlanacaksınız. Ah arkadaşlar bakın. Orçun sen bunları nereden buldun?
Bunları Bilge yapıyor galiba. Bilge sen mi yapıyorsun bunları?
Evet.
<chuckles> Bilge bunları getirmiş.
Ha, Bigoş yapıyor.
Getire getire. Ne Bilge?
Balon mu getirdin?
<chuckles>
Neyle karnını doyuracaksın?
Bir şey diyeceğim. Benim canım sıkıldı.
Efendim Orçun?
Birazcık eğlenelim.
Aa, peki.
Ay gezmeye mi gidiyoruz? Allah tamam.
Arkadaşlar saat şu anda öğlen 4 gördüğünüz gibi. Daha bekleyeceğiz.
4 saat oldu.
Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Evet 4 saat oldu. Çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Saatler hızlı geçiyor.
<chuckles>
Ya acaba bir challenge falan mı yapsak ya? Yere dokunmadan arabadan inme gibi.
Bence de.
Challenge. Dur, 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 dur. Orçun, Orçun geri git, geri git.
Aleyna o imkansız ki.
Yani araba yere değmeden bir şey binaya falan atlarsak düşmemiş sayılalım. Ne dersiniz? He?
Tamam.
Tamam ama Orçun'un binaya yakın bir yerde durması lazım.
Tamam.
Binanın tepesine yakın. Geri git Orçun az önceki gittiğin yere.
Tamam. Şurası güzel gibi ya.
Otelin oraya git.
Tamam.
Otel mi? Evet. Ay, evet otele zıplayamayız Ece. Oteli nasıl zıplayacağız?
Otelin çatısına zıplarız ama.
A, doğru. Tamam.
Aha.
Çatısı. Evet.
Mantıklı.
Yavaş, yavaş.
Mantıklı hem de çok mantıklı.
Ama otelden ne alabiliriz ki?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Allah!
Ah!
A!
bu arada eğer videomuzu hala burasına kadar izliyorsanız bir abone olup bir like atar mısınız ya? Hedefimiz 3 milyon, bence başarırız ya Arıgiller ailesi olarak.
Bence de Arıgilleri seven herkes bol bol like atıp abone olmalı. Oy, çok iyi olur.
Evet arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Aslında arkadaşlar bakın bu videoyu izleyen herkes like atarsa ama bu videoyu izleyen herkes like atarsa bence o kadar çok like sayılarına ulaşırız ki.
Evet. Heh. Orçun sakın aşağı düşme. Şu an çatıdayız. Şu an arabadan inebiliriz. Bak yerde olmadığımız için arabadan inebiliriz. Tamam mı? Ama aşağıya sakın sokağa basmayın. Sayılmaz. Tamam mı? Heh, şimdi Ece.
Ha, arkadaşlar siz öyle bir şey demediniz.
Evet.
Koltuğunuzdan inerseniz kaybedersiniz dediniz.
Hayır, şimdi çatıdayız. Bak sokakta olmadığımız için challenge yapacağız. Tamam mı?
Tamam burada uyuyalım işte.
Tamam.
Kampı buraya kuralım.
Kamp kuralım. Tamam, buraya kamp kuralım.
Kamp mı kuralım?
Bilge hapşurdu. Çok yaşa.
Siz öyle mi diyorsunuz?
Kamp kuralım. Aa Ece bak aşağı düşürürsen.
Arkadaşlar size kampınızda iyi eğlenceler.
Hayır.
Tamam geliyorum. Arkadaşlar bence onları kaybettirmek bu kadar...
Allah! Ece bizi bırakıp gitti.
Bakın sizi kaybettirmek bu kadar kolay olmamalı arkadaşlar ya. Birazcık daha böyle zorla.
Zaten kaybetmedik ki. Hala kurallar çerçevesinde buradayız Ece. Sadece sen arabayı kaçırdın. <chuckles> Allah'ım dikkat et.
Aa!
Aa, aa. Ece neredeyse kendi... Aa!
Aa!
Bir dakika.
Hayda.
Ece.
O <chuckles>
Şimdi bir dakika. Bir dakika, çok korkunç bir şey oldu.
Aleyna arabanın içinde değilim ki ben.
Bir saniye, bir saniye. Şimdi bir dakika. Çok önemli bir şey oldu.
<laughs>
Durun. Düşünmemiz lazım. Bir saniye.
Bakın ne yapacağız biliyor musun?
Geceyi burada geçirelim. Geceyi burada geçirelim, tamam mı?
Hayır bakın.
Heh.
Şey yapabiliriz. Şuradaki toprağa atlayıp oraya geçebiliriz.
Dur, dur, gitme sakın. Hayır. Hayır. Kesinlikle bak buradan aşağıya atlamamız lazım ama bekle sakın Bilge atlama, tamam mı?
Ya bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Bence şu kampımızı bir yapalım da ondan sonra sabah düşünürüz.
Evet, ben de onu diyorum. Ece, geceyi burada geçirelim.
Tamam.
Riske atmayalım çünkü 24 saatimizi.
Hadi bakalım.
Geceyi burada geçirdikten sonra arabanın üstüne atlayacağız, tamam mı? Ama arabanın içine atladığımızda dışarı atlayanlar kaybedecek.
Tamam.
Haberiniz olsun, tamam mı? Sabaha kadar buradayız.
Uy.
Şimdi ben de kampımı kurayım.
Tamam.
Bilge sen de kampını kur çadırla.
Arkadaşlar şöyle çadırım burada. Şimdi sizlerle birlikte bunun içini o kadar güzel süsleyeceğiz ki sizler de benim için puanlayacaksınız.
Ateşi buraya kurdum.
<chuckles> Ya Orçun.
Hop.
<chuckles>
<laughs> Oteli yakacaksın Orçun, aman dikkat et.
Aa bekleyin, ben de benimkini yaklaştırayım da beraber kamp yaparız şöyle. Aa!
Aha tamam, evet. Bilge sen de buraya koy. Bilge sen de buraya koy. Dikkat edin. Orçun dikkat edin, yakmayın ya. Heh. Gel Bilge şuraya gel.
Ben de
Yok ya.
Tam böyle.
şöyle koyayım. Hop.
He. Bakayım Bilge de koysun.
Tamam, bana çok yakın ol.
Heh, tamam Bilge çok güzel oldu.
Orçun ortalasana tam şuraya ya.
Evet, bir de yönü böyle olsun.
Yemekler hazır.
Orçun yönü böyle olsun.
Ye.
Benim gibi bak böyle.
Tamam.
Heh, şöyle. Bilge seninki iyiydi.
Bunu alıyorum.
Koy buraya. Heh, tamam.
Hop arkadaşlar.
İyi, tamam.
Bu arada saçımı tarayıp kendime bakım yapacağım. Ondan sonra başka başka başka.
Şimdi.
Buraları boş.
Heh.
Ya Orçun çadırını çok içine koydun.
Gelin gelin yemeği hazırladım.
Oh mis gibi koktu be.
Bilge çadırını niye bu kadar içine koydun?
Gelin gelin yemeği hazırladım.
Bir
Bir şey olmaz.
<gasps> Çok
şey olmaz Ece.
Gelin yemeği hazırladım.
iyi.
Bence de. Oh mis gibi koktu.
Alın hepiniz.
Yiyelim. Bana da ver.
Oh teşekkürler
Bana da ver.
Verdim.
Orçun. Ben şimdi içeride güzelce arkadaşlar yiyeceğim yemeğimi.
Oh sağ ol Orçun.
Aa niye hepiniz konuştunuz ya?
Ben de yiyeceğim. Ya tek başıma sıkılıyorum, beraber yiyelim diye.
Evet.
Oturalım böyle, değil mi?
Ha tamam.
Güzel olur ya hep beraber, değil mi?
Nyam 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 nyam.
Ah, ay ben niye
Hop.
Nyam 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 nyam.
yattım ya oturacağıma?
Aleyna niye yatıyorsun?
<chuckles> Dur bir daha alayım.
Hop. Şöyle her birinize tabak.
Nyam.
<coughs>
Geçmiş olsun Ece.
İyileştim artık.
Geçmiş olsun Bigoş.
Evet ya benim kafam niye <chuckles> ben böyleyim ya?
Çünkü yamuk koyuldu.
Baksanıza bana.
Hadi gelin yiyelim arkadaşlar. Hadi gelin. Şu içeceklerinizi de koyarım.
Yiyelim tamam.
Yalnız sanırsam 10,
Yerim.
Heh.
12 yok 14 saat kaldı.
Evet öyle bir şey kaldı.
14 saat mi? Oo, az kalmış tamam. Şimdi zaten akşam olduğu zaman uyuruz.
Neredeyse.
Gece yarısı uykumuz gelir.
Ne yapıyorsunuz?
Bilge <chuckles> Bilge yapıyor.
Aa.
Ece dikkat et.
Bir goş
Allah.
Biraz fazla çadır koyduk galiba.
yapma. Arkadaşlar şimdi asıl olay arkadaşlar bu arada gece değil.
Bilgoş çok çadır koydun. Heh.
Asıl olay gündüz. Çünkü burada arabaya atlayacağız.
Evet sabah olduğu zaman var ya arabaya atlamamız gerekecek. Arkadaşlar ne yapalım?
Arkadaşlar şimdi şöyle çekil bir Aleyna, git bir git git. Ya bir git.
Ay ne diyor acaba? Orçun.
Arkadaşlar şimdi ben... Ya gider misiniz?
<chuckles>
Arkadaşlar ben Bilge zaten duyamıyor.
Heh.
Arkadaşlar ben arabaya en son atlayacağım çünkü Orçun falan atlarsa şimdi H'ye falan basar, araba kalkar falan. Ben orada direkt atlarım, cumburlop arabaya girerim.
Cin. Oo. Ama H'ye basmak olmasın.
Yo, duymadın.
Herkes bu şekilde atlasın. Olmaz mı?
Aleyna duymadın, dinlemiyor. Of.
Ama arkadan çok merak ettiğim için gelip dinledim.
Arkadaşlar ben Aleyna'ya güvenmiyorum.
<chuckles>
Evet Ece. Evet Ece.
Hı.
Evet evet evet.
Aha, saat gece 12 olmak üzere.
<chuckles> Evet Ece.
Vallahi benim uykum geliyor. Yatak ayarlayacağım, yatacağım sabaha kadar.
Ben de yatacağım.
Sabah 7'de kalkarız değil mi? Şimdi uyumamız lazım.
Zaten burada yatağım var. <coughs> Zaten burada yatağım var.
Uy.
Hop şöyle.
Ben de yatak normal uyku tulumunu koyayım.
Kaldır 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 kaldır.
Oo, şöyle. Heh.
Ya ben uyku tulumu bulamıyorum ya.
Ben koyayım mı fazladan sana?
Of, of.
Heh, al.
Heh,
Koydum.
Arkadaşlar ben dışarıda
teşekkürler.
Benimki gitti.
yatacağım. Yıldızlara baka baka yatacağım böyle.
Heh. Ben de senin yanında yatayım mı kanka?
Yat.
Heh. Tamam, beraber yatalım yıldızlara baka baka. Oh.
Hop.
Ece ile, aman Efe ile Bilge de orada yatıyorlar. Bilge sen de buraya gelecek misin? Heh, Bilge de kız kıza yatmak istedi.
Yalnız o otel yetkilileri bizi görürse mahvederler ha.
O da geliyor. Heh. <laughs> Hiçbir şey de diyemezler.
<chuckles>
Çatıdayız. Kimse bizi fark etmez burada.
Şöyle tamam. Şöyle bir hoş yatağını koy.
Tamam.
Şimdi bu banklara da böyle Aleyna milkshake'ler falan koyacağım böyle.
Çekirdek olsaydı keşke ya.
Ay evet.
Brookhaven'a çekirdek gelsin arkadaşlar. Lütfen bak.
Brookhaven.
<chuckles> Bize de o çekirdek istiyoruz.
Aa bak çekirdek.
Bakayım ha.
Ama benim fazladan annemin yaptığı tantuniden var.
Heh.
Vereyim mi sizlere?
Ver. Çok severim tantuniyi.
Aa ver ver.
Bayılırım.
Bayılırız.
Bayılırım. Çok severim
Alın
Arkadaşlar
tantuni. Heh, ver.
ben
Oh.
A, veremiyorum.
çok aç bir insanım. Ya o kadar acıkırım ki ben.
Hı.
O kadar aç bir insanım ki o yüzden şu an buraya çok fazla yemek koyacağım.
Ben zaten daha çok aç biriyim.
Evet, Orçun çok aç biri.
Evet, kilondan belli oluyor.
Ben de çok aç biriyim. Yerim, yerim. Canım isterse daha çok yerim. Sonra daha çok yerim.
Ne oluyor ya?
Ben tıkanana kadar yerim. Oh.
Bilge sürekli bir yerlere şey koyuyor.
Tamam arkadaşlar, hadi iyi
Nedir onun adı?
Yam yam yam.
geceler. Arkadaşlar yıldızlara aya bakarak, evet yıldızlara ve aya bakarak uyumak gibisi yok ya.
İyi geceler. Sabah görüşürüz.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Of neyse. Ece, Aleyna, Orçun ve Bilge uyuyakalmıştı. Arabaları aşağıdaydı. Onlar nasıl inecekti sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, Bilge uyanmıştı. Bilge hala yatak koymuş.
Yalnız saat gece 2 oldu saat. Artık uyuyun.
Bence de ya. Çok rahatsız ediyorsunuz.
Ya ne güzel haber konuşuyorum burada.
Uyuyun.
Çok heyecanlıydı. Aleyna hala uyuyun diyordu ama kimin ineceği kimin inmeyeceği hiç belli değildi. Araba yan yatmıştı. Orçun yüzünden araba yan yattığı için Aleyna'ların çıkması çok zordu. Ya ne uyuyorsunuz ya?
<laughs> Efendim.
<chuckles>
Ece, acaba kim kazanacak bir merak ediyorlar mı arkadaşlar?
Orçun kazanamayacak.
Ben var ya. Göreceğiz
Aleyna
Gece 3 oluyor.
bakalım.
çok iyi bir fikrim var.
Gece 3.
Propsları sil.
Ne yapacaksın Ece?
Bunu al.
Props.
Bunu al. Orçun'u buraya kapatacağım. Orçun da korkudan eve gitmek isteyip aşağı atlayacak. Props'unu silecek ve böylece eve gidecek ve ben kazanacağım.
<laughs>
Hop. Orçun! Sabah oldu, kalkın.
Ha?
Bak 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 bak.
Ha? Sabah mı oldu?
<laughs> Evet.
Ben nedense Berken bu ne ya? Siz ne yaptınız bana? Siz bana ne yaptınız?
Hadi Orçun, görüşürüz.
Seni hapse koyduk.
Lütfen.
O olsun sana Orçun.
Hayır olamaz. Ha, beni yıkıp çıkarın buradan beni. Çıkarın buradan. Çıkarın buradan. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan.
Tamam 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 hadi. Heh.
Heh. Eh.
Ece, Ece.
Arkadaşlar gece saat 3 oldu, ne yapalım?
Birazcık uyuyalım gel.
4 oluyor 4.
Gel birazcık uyuyalım. Saat 6'da falan kalkarız, tamam mı?
O, ben uyumak istemiyorum. Of.
Ay benim ama çok uykum geldi. Bir 10 dakikacık uyusak yani. Saat baksana zaten 4.
Tamam tamam.
6'da kalkarız.
Tamam ya, hadi uyuyun siz.
Ha?
Tamam hadi uyuyun. Şimdi ben kendime güzel bir yatak yapacağım. Hepsi kıskanıp yanıma gelmek isteyecek.
Bakayım yatağına.
Yalnız ufaktan böyle bir aydınlanmaya başladı sanki.
Aha, evet artık yavaş yavaş ay batıyor, güneş doğuyor. Yaşasın. Oley, saat 4.30 oldu.
Aha.
Ece, ah, çok az saat kaldı. Kaç saat kaldı Orçun, hesapla bakayım.
Ha,
Saat gece 12.
Hemen hesaplıyorum.
arkadaşlar susun, uykum var benim.
7. Ay yani 8.
Aha, Ece uyudu. Ben de uyuyacağım. 4-6 gibi kalkarım. Orçun saat 6 gibi bizi uyandır.
Evet. Şöyle şu taraflardan. <laughs> Orçun, Aleyna'nın suratına mı ağlıyorsun?
Ay.
<laughs> Aleyna nasıl uyuyorsun o deveyle ya? Neyse.
Ne dedi?
<laughs> Bir şey demedi. Aha, bugün çöp de günüymüş ha. 5. Oh be.
Saat 5 oldu.
Oh be. 5 oldu.
Orçun yeter artık.
Saat kaçta zıplamaya başlayalım? 6'da mı?
Orçun sana kalk dedim.
Herkes yüzünü yıkasın. Ece bana da tut su.
Hadi herkes yüzünü yıkasın.
Bilge yüzünü yıka, sabah oldu.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ay neredeyse batıyor.
Ne?
Ay neredeyse batıyor.
Ay
Ve güneş
Güneş nereden
nerede?
gelecek şimdi.
gelecek?
Doğudan gelecek tabii ki de, bu tarafa bakacaksın.
He, batıdan gelince neyse.
<chuckles> Hayır Allah'ım yarabbim.
<chuckles>
Bakalım. Aha, aha, doğuyor.
Neyse arkadaşlar tamam, doğuyor doğuyor.
Güneş de. Aa.
Gelin ya arkadaşlar, sizce yapabilecek mi sizce?
Ece gel. Güneşin doğuşunu seyredelim.
Evet gün şeyi hemen şöyle
Evet.
Güneş dediğin ampul gibi.
geçelim.
Bu ne ya? Bembeyaz.
Fotoğraf çekeceğim ben.
<laughs> Ben de.
Hop şöyle basayım.
Hop şöyle.
Heh. Güneşin doğuşu. Çok güzelmiş ya güneşin doğuşu. Keşke her sabah böyle sabahın köründe kalksam da güneşin doğuşunu kaçırmasam. Oh yüzüme yüzüme vurdu.
Evet ay tamamen gidiyor.
Çok güzel oldu ya, değil mi?
Oo, güneş geldi. Evet arkadaşlar, şimdi düşünmemiz gereken bir konu var.
Ben eşyaları
Kimler
Evet.
toplamaya gidiyorum.
kaybedecek ya da kimler kazanacak?
Herkes eşyalarını toplasın. Arkamızda eşya bırakmayalım. He. Bilge topla eşyalarını.
<clears throat>
Hoppa, tamamdır.
Sizce kimler kazanacak?
Bakayım şu.
Ya arkadaşlar, umarım ben atlayabilirim ya.
H'ye basmak yok, tamam mı? Herkes önce ben deneyeyim mi?
Dene Aleyna, bakalım Aleyna gidiyor mu? Gidiyor mu?
Gidiyorum. Hop. Aa,
Aa!
Aa!
vallahi oturdum.
Ya sıra bende.
Yaşasın.
Sıra bende.
Sıradaki. Bir dakika, tamam. Sıra Orçun'da.
Tamam.
Hop.
Bilge de attı. Aa, Orçun kaybetti. Orçun düştü. Orçun düştü.
Orçun sıra bende.
Oynamıyorum.
Ha.
Arkadaşlar ben şu ortaya atlayacağım. Ortada bir sürü koltuk var ve tuttum. Ben de kazandım.
Oh be.
Bana ne?
Orçun.
Orçun.
<laughs>
Orçun. <laughs> Sen kaybettin ama gel.
Ben eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum.
Arabayı düzelt bari. Gel gel.
Arabayı düzelt. Arkadaşlar birimizin mecbur inip arabayı düzeltmesi lazım.
Birisinin arabayı düzeltmesi lazım.
Neyse ben sizin için araba sürerim istiyorsanız.
Evet.
Tamam, yaşasın.
İyi, teşekkürler.
Arkadaşlar bu çok iyiydi.
Hadi bakalım şimdi.
<laughs>
Ece 24 saat olmasına sadece 4 saat kaldı ve Orçun kaybetti. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bence bir challenge daha yapmamız lazım ki ne yapsak?
Siz şimdi görürsünüz.
Gene aynı challenge'dan yapalım mı? Arabayı bir yere park edelim, üstüne zıplama challenge'ı yapalım. Ne dersin?
Tamam.
Tam tersi. Siz beni elediniz. Ben de size gününüzü göstereceğim derken.
Aa, kofam! <laughs> Orçun.
Aleyna kafanı yere değdirdin.
Valla.
Aleyna kaybetti.
Hayır ya.
<laughs>
Orçun yaptı onu. Şimdi.
Bana ne? Bana ne?
Orçun burada dur.
Bana ne? Bana ne?
Dur burada. Gel geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Ama ben daha çıkacaktım.
Ya dağdan nasıl atlayacağız? Böyle bir yere çık ki hastaneden falan atlayalım.
Hı.
Ha? Çık bir yere.
Evet.
Tamam. Dur şimdi.
Tamam burada bıraktım.
Ya buradan yukarı nasıl çıkacağız?
Hı. He.
<laughs> Tamam ya.
He.
Aleyna arabayı nasıl yukarı çıkartacak?
Heh. Araba yukarı aşağıda kalacak Ece.
Araba yukarıda durmayacak, anlamıyor musun?
Heh. Hop.
Hayır, araba aşağı.
Ay, ay ben düştüm.
Aleyna düştü.
Bilge düşmedi.
<laughs>
Ece sen de atlaman lazım. Heh, Bilge atladı.
Oh. Hop.
Oo, Efe dur orada.
Yay!
<laughs> Ya of ya, 3 saat kala kaybettim. Olamaz ya.
Aleyna elendi.
Şimdi Ece.
<laughs>
Ece bir üst kata çıkın. Efe arabayı buraya getir. Ece bir üst kata çıkın. Hı. Çıkın çıkın çıkın. Efe arabayı buraya getir. Buraya zıplayacaklar şimdi.
Oh, çok zor.
Düzgünce koy. Koy koy. İyice yaklaş yaklaş yaklaş. Orası çok uzak. Tamam, iyi mi Ece?
Buradan da atlarlar yani.
İyi değil. Tamam iyi.
Nasıl?
İlk ben atlıyorum.
Tamam.
1, 2, 3.
Tamam Bilge sende.
Yay!
Bilge'de sıra.
Bilge kaybederse ben kazanıyorum. Kaybettim.
Aa! Of ya.
Ya. Ya of ya.
24 saat araba challenge'ını sen mi kazandın şimdi Ece?
Evet, ben kazandım. Arkadaşlar üçüne kral köleler videosu çektireceğim.
Üf, bir sonraki videoda. O zaman sen kral olacaksın, biz köle mi olacağız?
Evet, istediğim her şeyi yapacaksınız.
Oh be. Evet Orçun.
Bunu siz görürsünüz şimdi.
Wow!
Gitmedim ki, yine gitmedim.
<laughs>
Arkadaşlar
Ece gel.
Kafam büküldü.
saat kaç olmuş? Saat 10 olmuş. 10'a kadar dayanmayı başardım. Zaten ben kazandığım için daha fazla kalmama gerek yok. Hemen arkadaşlar yeri o kadar özlemişim ki yeri öpeceğim.
Evet, oh be.
Yemin. <laughs>
<laughs>
Hadi seni ezeceğim. Gel gel ezeceğim seni.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Orçun sen beni ezeceğinden o kadar emin olma bence. Evet
Niye?
Ah.
arkadaşlar, o zaman haydi gelin yanıma. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
<chuckles>
Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.
Hoşçakalın.
Woo!